Motor oyunu oynuyorum. Fakirim.
Olduğunu hissetmek harika.
Arkadaşlar fakirim, biraz like atın. Abone olmayı unutmayın. Zengin olayım.
Hayvan yastıklar içinde ne mıydı?
Sensin. <coughs> Arkadaşlar güzel güzel gezelim. Polis bana bizi bir de polisten korkacağım ya. Tavuk gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış. Motoru sürerken arkadaşlar bazen polis takılıyor peşimize. Çok hızlı gidince. Böyle ön kaldırıyoruz, arka kaldırıyoruz. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Motor filan alıyoruz. Şu an ben fakir olduğum için böyle bir motor aldım. Para kazanıyor. Arkadaşlar şimdi oynayacağım sizin için. Bakın garajımız var. Burada motoru satabilirim ama satmayacağım. En güzel motoru alacağım. Şöyle güzelim motorlara bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. <coughs> Bak en hızlı motor 1250 basıyor. Ama bizim o kadar paramız yok. Bu da 300 basıyor ama güzel.
Seçemesem de bu sene hediyeyi kendim seçiyorum.
O zaman senin iş yanar. Vay, kumaşa bak.
Tam istediğim gibi baksana.
Yalnız bayağı benim olur mu?
Bu sene de Özdileklerin onun için en özel hediyeyi siz seçin. Sevgililer Günü koleksiyonu tüm Özdileklerde, Özdilek satış noktalarında ve Özdilek'te.
Oh, Arkadaşlar böyle videolar çekiyorlar. Ya aslında böyle şeyler. Arkadaşlar bu video YouTube'da kaç beğeni alacak hiç bilmiyorum. Daha yeni açtım bu kanalı. 2025 6 Şubat. 6 Şubat mı ne lan? Valla arkadaşlar bilmiyorum. Tavuk gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış.
Hayırdır lan? Arkadaşlar öyle lüks motor ki. Beni geçtiğini sanıyor eşek. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Hoppa. O daha buraya gelecek arkadaşlar.
Muhammed Enes hiç televizyonu
Ha?
Enes hiç televizyonu
Bana video çekiyorum YouTube'a.
Tamam. Üzme kendini bu kadar.
Arkadaşlar daha gelmedi korkak. Diyor bu benden.
Siz şimdi pamuk işiyle uğraşıyorsunuz değil mi? Ekim yapıyorsunuz, ekiyorsunuz. Yok, pamuk öyle değil. Pamuğu çitimden ayırıp işkence haline getiriyoruz. Ha. Ama ham mamul sonuçta. Asıl sanayi pamuğu işlemek. Biz de ortak bir iplik fabrikası kurduk. Yakında da faaliyete geçecek inşallah bakalım. Güzel. Demirle mi yapacaksınız benim fikrim?
Oha.
Yok. Demir değil ortağım. Pamuk işinde ortağım Alaaddin Yıldızoğlu. Şu tekstil kralı dedikleri adam. Evet. Birlikte pamuk işine girdik. Yakında da dokuma yapacağız bakalım. <laughs> Bravo. Büyük teşebbüs. Enteresan. Ben de işte burada olsun, Avrupa'da olsun çok fabrika gezdim. Bir tek işte Çırçır fabrikası görmek nasip olmadı.
Ben de oynayacağım.
Görmek ister misiniz? İsterim, merak ettim.
Öyle su. Bardak getirsene bana.
O zaman fabrikayı gezdireyim size.
Şeker çorbası bardak.
Vaktiniz var mı?
Hadi.
Güzel. Güzel, sevinirim. Var.
Hadi sen zaten benim lafımı dinlememişsin. Senin laf
Allah aşkına usta.
sen çiçekten kendine de getir.
Arceviz Master Fish Oil.
Ne yapıyorsun
Bir bölümü 3 güne veriyorlar. Çok kesiyorlar.
Arceviz Master Fish Oil.
7 yaş ve üzeri izleyiciler için şiddet ve korku unsurları içermektedir.
Saat 12 buçuktan sonra sinema filmi koyuyorlar. O filmi koymak için buradaki eşkıyadan, şeyden, Selena'dan, bir de bundan, bir de Nana'dan kesiyorlar. Her birinden kese kese
Ne araba?
Doktordan
2,5 saatlik bir video yaratıyorlar.
Bekliyorum. Bekledim kendi kendine uyansın diye.
Filmi.
Önce bir ikiden çıkıyor.
Oh.
Bir çatı altında olsak o zaman aklın kalmazdı, başında dururdun.
Dur bakayım.
Yapı güzel.
Bir ikiye in bir.
Ciddiysin sen.
Ciddiyim.
Kızıl goncalar.
Belki senin durumun da ciddi.
Abi nerede ahlaksızca filmler var onları tercih ediyorsun ya.
Nerede ahlaksızca?
Kızıl goncalar.
Oha büyüsün.
Ne erken seçim tartışması var, ne bir erken seçim ihtiyacı. Ne alaka ya? Olur mu öyle şey? Kurumuş su çekmiş dereye
Bu ne? Televizyon.
Aa bildim bu.
niye köprü yapsın? Valla senin de olan yapar.
Ha, Hababam sınıfındaki arkadaş hangi orada?
Ha bunu biliyorum.
Ayakta duran Hababam'daki Haydar.
Allah kimseyi evladıyla sınamasın be Duha.
Şurada bir şey.
E bu
Şu erkek.
Senin işin de zor vallahi.
da Hababam sınıfındaydı.
Evet. Kuaföre başladı.
Hadi sen artık kocadın da senin oğlan hava çıkıp da çadır et getirmiyor mu? Sensin kocamış lan. Esnafa katkımız olsun diye geliyoruz buraya. Yoksa biz de biliriz hava çıkmasını.
Bu arada Kurudere köprü yapıyormuş.
Hadi bakalım.
Ya versene sen şu etleri. İşiniz gücünüz dedikodu be.
Al bakalım. Bir tane de şundan aldım. Yaz bunları. Kurudere'ye köprü. Bizim oğlan iyice delirdi dedem Korkut. Hayırdır, ne oldu? Daha ne olsun? Kurudere'ye köprü yapacağım diye tutturdu.
Dedem Korkut'a
Bize az da olsa bir akıl ver, ne yapacağız bu deliyle?
Dedem Korkut'u zaten.
Siz en iyisi onun ayağına zinciri vurun.
Ben de oynayacağım.
33 Hakkı köprüden geçme.
Oğlum dur, debelenme, gidemezsin bir yere.
Ha, bu da şey çok güzel hareketler yapıyor.
Ya baba nereye gidemiyorum? Ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya?
Çok güzel hareketler yapıyorum.
Bu çok komik ha.
Hayır gelir bu ben bunu çıkartırım zaten.
Adam gidiyor köprü yapıyor.
Ha?
33 Hakkı
Koca adam yaptığı şeylere bak.
Mama ben yapıyorum.
geçişten.
Köprünün yanına.
Koparır atar o zincirleri dedem Korkut, tutmaz ayağında bu oğlan.
Ya siz benim dediğimi anlamıyorsunuz Duha. Yani diyorum ki çocuğun boynuna yuları geçirin.
Yuvar.
Baba ayıp ama artık ya.
Dedem Korkut, sen de bizim oğlanı iyice beygir yaptın ya. Sen onun ayağına ne yapacağız sorabilir miyim?
Hayır.
Ne yapmış, ne yapmış?
Ben de bir.
Tamam bekle
Ya.
Şa bir
bekle.
Yapıyor, durduramıyoruz dedem Korkut, deli işte.
susun be. Kapatın onu, çıkın oradan.
Ya anlamıyorsun ki sen beni Duha.
Ben oynamadım ya.
Kapat onu.
Ben diyorum ki bir an önce bu oğlanı baş göz edin.
Muhammed, kapat onu, çık oradan.
Ben de oynayayım.
Evlendirin. Eğer çoluk çocuğa karışırsa sorumluluk sahibi
Bir el oyna.
Çıkın oradan.
olur. Böyle abuk sabuk işlerle uğraşmaz.
Kim yarar ki bizim bu deliye?
Geç şuraya otur.
O neydi öyle arkadaş ya? Açlıktan başım mı döndü? Ne oldu bana ya?
Al bir elma ye madem.
Sen de kimsin be?
Sana yardım etmeye çalışan bir kıza kılıç mı çekersin? Bu mudur yiğitlik?
Aa bu yasak elmadaki.
Yok, ben öyle birden refleks olaraktan yani.
Çark.
Hem gizli gizli dikizle hem de zora gelince kılıç çek.
Ne dikizlemesi ya? Yok öyle bir şey.
Muhammed çık.
Hadi hadi. Kim bilir şu ağacın arkasından kaç kız dikizledin.
Vallahi sen içsin.
Muhammed.
Yani içsin derken dikizlemek anlamında değil. Öyle bir niyetim yoktu. Ya ne bileyim su derindir. Bir şey olursa müdahale ederim diyerekten. Tamamen yardım amaçlı yani.
Muhammed.
Bugünün can kurtaranı mısın sen?
Muhammed.
Yoksa işin gücün yoksa kendine
Göremiyorum.
Ya oğlum bir
uğraş mı ararsın?
Var benim işim.
çekilin bir yere de bir şeyden bir anlayalım ya.
Köprü inşa ediyorum ben.
Buraya mı?
Yok, buraya değil.
Nereye peki?
Ey Allah'ım.
İşte buraya.
Sen şimdi buraya köprü mü yapacaksın?
Muhammed çekil bir yere diyor.
Evet, ne var? Sen de mi laf edeceksin? Kuru dereyi köprüye ne gerek var mı diyeceksin? Durma şöyle, dalganı geç benimle, buyur.
Bana ne canım? İşlerinle uğraş senin, ne yaparsan yap. Adın ne senin?
Dumrul. Ama obadakiler deli Dumrul derler.
Niye deli derler ki sana?
İnsanları bilir. Diyecek bir şey bulamadıklarında deli derler. Kendilerinden farklı olanı deli diye bir kenara atarlar.
Kuru dereye köprü yapmandan iyi bir şey yok yani.
Ama yani şimdi...
Neyse tamam, kızma. Şaka yaptım. Benim şimdi gitmem lazım ama sonra yine gelirim. Hadi sana kolay gelsin Dumrul.
Biraz para kazan.
Dumrul mu?
Bak 5 lira.
Dumrul dedi.
50.
Deli demedi.
Bak 7.
88.
Geldim geldim.
Hadi oradan, hadi oradan. Bitirdiniz bütün elmaları. Daha ben onlardan tatlı yapacağım.
Ay abla ne bağırıyorsun? Korkuttun hepsini.
Biraz korksunlar. Hep senden yüz buluyorlar zaten. Kızım sen bey kızısın. Biraz çekinsinler senden. Böyle yaparsan tepemize çıkacaklar iyice.
Of abla ya.
Sen elma toplamaya diye gittin, saatlerdir yoksun ortalıkta. Ne işler çeviriyorsun bakayım?
İşler çevirmiyorum ya. Gel.
Cevap verme ablaya. Babamın misafirleri var. Git de bir hoş geldin de.
Kimmiş ki misafirim?
Denizler Fatih'i, kara sakallı aksak derler. Git de bir görün gözünü.
Ne görüneceğim be elin herifine? Hem niye gelmiş ki? Ne iş var burada?
Hadi.
200 oldu.
Nerede 200?
Para dediğin sınırlıdır. İnsan ömrü gibidir. Elbet bir sonu vardır Şahin Bey. Doğrudur. Dalgalar beni buraya sürükledi.
Lan bütün tarihini oynarsın be adam.
Rüzgar buraya gelmemi fısıldadı kulağıma. Tabii bir de pusulamız bozuldu, o da var yani.
Ya bu da şey.
İyi.
Posta falan dükkanlarda oynuyor.
Hoş geldiniz. Neyse. Ziyaretimizin sebebine gelince. Hele durun bakalım. İki lokma yiyin de ondan sonra konuşuruz.
Hadi böz artık ya.
Ya benim Muhammed çek şu götünü.
Ben
Ya bak şimdi o telefonu kırdıracaksınız bana en sonunda, onu görmedim.
Afiyet olsun.
Onu istiyorsunuz değil mi?
Ya of ya.
Bu ne ya?
Yandım.
Kala kala hepi topu 4 tane tavuk kaldı.
Gel.